Çok iyi çalım ya. Oo.
Ne haber abi?
İyidir Çağatay. Bir dur dur. Şu çocuk çok iyi ya. Çekilsene önünden.
Kim o?
Ya adı Sergen'miş. Sol ayağı şahane ha.
Yok canım.
Baksana abi ya. Bak şimdi bak. Şişt, Cansu ver bakayım ona bir.
Ya ben oynuyorum şimdi.
Ver abisi, geri vereceğiz ya. Şişt, Sergen. Şimdi sen o topu bunun içinden geçirebilir misin?
Evet, geçirebilirim. Çocuk oyuncağı.
Geç bakayım. Geç. Hadi geçir. Hadi.
Çocuk oyuncağı ya.
Çocuklar siz de oradan bir çekilin bakalım.
Küçücük çocuk nasıl yapacak onu? Biraz daha ileri git bakalım.
Git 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 geri geri geri.
Oradan herkes geçirir.
Abi çok iyi solu var diyorum ya. Biraz daha. Evet çocuklar. Bak şimdi ya.
Vay be.
Ya bıyıklı ya. Kovamızı ver gözünü seveyim ya. Ver kova.
Ya tamam vereceğiz. Sen tut bakayım şunu şurada. Bak şimdi Sergen. Hedefi küçültüyorum tamam mı? Şimdi bu topu o kovanın içine atacaksın.
Atarım.
Ha?
Hadi bakalım.
Bana bak. Neydi senin adın? Sergen mi?
Evet, Sergen Yalçın.
Sergen Yalçın.
Sergen Yalçın.
Vay be. Dur bakalım bir daha mı yapsak? Ver bakayım ya.
Al.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ha işte. Gene attı ya. Ya sen de bıyıklı Allah Allah. Ne var ki bunda ben de atarım ya.
Ya Şahin git ötede oyna. Ya. Çocuk şiir gibi diyorum top oynuyor ya. Ben kaç yıllık sol açık Nevzat'ın böyle solak görmedim.
Ya şey hakikaten böyle nereye istiyorsa atıyor abi. Ne diyorlar ona? Adrese teslim, mektup gibi.
Ne? Me- mektup mu? Tamam tamam bekle bekle.
Ya Çağatay bak sen toptan anlayan çocuksun. Şunun basışlara falan baksana içe içe basıyor böyle ya.
Bir dakika bir dakika alayım şunu. Gel bakalım böyle. Sergen senin ayağın sol ayağın çok iyi ya. O zaman al bu mesajımı da benim mavişime yolla tamam mı? Mektubu şuraya atacaksın tamam mı? Yapabilir mi?
Ya Şahin yapar da bir sakatlık çıkmasın.
Yok yok çıkmaz. Şimdi yazdım. Ha, hadi. Şuraya. Tamam mı?
Tamam.
Gel böyle. Şöyle ben sana atacağım. Bir. Hazır mısın?
Vay be.
Oy ben de. Heh.
Kim attı bakayım bu topu buraya?
O.
Oh.
O.
Siz demediniz mi ya?
Şuradan.
Bana bak. Adres doğru ama mektubu açan yanlış. <laughs>
Sen görürsün. Amcama söyleyeceğim seni.
Ulan Sergen, görüyor musun başımıza ne belalar açtın?
Size kolay gelsin abiler. Ben gider.
Hadi git o zaman. Hadi.